Ne yapacaksın? Yapsana hadi. Sorsana hesabını damadından. Dokunmayacaklar. Konuşmayacaklar. Birbirlerinden haberleri bile olmadan aynı acıya yanacaklar. Birbirlerini küle çevirdiklerinden haberdar bile
Yalı Çapkını dizisi yeni bölümü bizlere şok üzerine şok yaşatmaya devam ederken, sarhoş olması şimdilik Suna'nın amaçlarını kapatmaya devam edecek, yani Suna sarhoş olduğu için bu bu olaydan kurtulacaktır. Seyran şimdilik Suna'nın gerçek amacını anlamazken, Suna'nın tek derdi Seyran'ın hayatını yaşamak olacak. Seyran ile Ferit yakınlaşmaları yaşanmaya başlayacak. Ferit, Pelin'i tamamen hayatında çalışırken Yusuf ile Ferit karşılaşması birçok kez yaşanmaya da devam edecek. Ferit, Abidin ile bir olup Yusuf'u def etmenin peşine düşecekler. Kazım'ın şimdiye kadar Seyran ve Suna'ya yaptıkları Ferit tarafından anlaşılacak ve Ferit Kazım'a karşı da Seyran'ı artık korumaya başlayacak. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı